Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Bu sene Denizli Gençler Gücü Kulübü'nde yer alacağım. Antrenör, aynı zamanda takım kaptanı ve oynayacağım. Daha önceki oynadığım kulüplerin isimlerini vermek istemiyorum ama İstanbul ve çeşitli kulüplerde yer aldım. 3 senelik bir tecrübem var. 3 senenin sonunda İsmail Hoca ile tanıştım kendisiyle. Bir yola baş koyduk birlikte. İnşallah güzel şeyler başaracağız. Yeni bir bayan futbol takımı kuruyoruz. Ve kurduğumuz bayan futbol takımında çeşitli sektörlerden arkadaşlarımız var, gençlerimiz var. Onun dışında çok güzel hedeflerimiz var.
Evet, ben onu soracağım. 2020-2021 sezonunda Denizli'de profesyonel liglerde, profesyonel değil mi? Amatör liglerde mücadele edecek ikinci takım olacaksınız Horozkent Spor'dan sonra.
Evet.
Nasıl bir takım olacak ve hedefi ne olacak?
Şöyle söyleyeyim, tabii ki hedefimiz 3. Ligde şampiyonluk. Bunun için bütün hedeflerimizi koyacağız ve başaracağımıza da inanıyorum. Çok güzel takım arkadaşlarımız var. Dediğim gibi her yaştan, avukattan tutun, evli bayan arkadaşlarımız da var. Onlarla birlikte güzel şeyler başaracağımıza inanıyoruz.
Evet, biraz açar mısınız? Bu evli bayan dediğiniz daha önce futbol oynamış kişiler mi yoksa bu işi
Tabii ki
severek yapan kişiler mi?
şöyle söyleyeyim, tecrübeli olan bayan arkadaşlarımız var. Evli olmaları amacımızın kesinlikle amacımızdan bizi döndürmüyor. Başarıya ulaşacağımıza inandığımız için hiçbir şekilde problem yaşayacağımızı da düşünmüyoruz. Çünkü gayet onlar da rahat bir şekilde kendilerini bize teslim ettiler. Öyle söyleyeyim.
Evet, peki Denizli'de kadın futboluna ilgiyi nasıl buluyorsunuz?
Aslında bir nevi birazcık geride kaldığımızı düşünüyorum şahsi fikrim olarak. Genel anlamda baktığımızda da zaten bayan futbolun aslında erkeklerden daha iyi bir yerlere gelebileceğini düşünüyorum. Bu tabii ki kendi kişisel fikrim ve düşüncem. Başarılı olacağına inanıyorum. Aslında önünün açılmasını istiyorum ve biz de bu yüzden baş koyduk bu yola. Kadınların gücünü göstereceğiz.
Evet, kadın futbolunun önünde engel olduğunu düşünüyorsunuz. Çünkü daha önceki yıllarda 4 takım vardı.
Evet.
Horozkent sonra tek kaldı, Horozkent kaldı. Geçen sene Sultanlar Spor kuruldu.
Onlar küçük olanlar.
Onlar küçük yaşlarda katılacaklar. Altyapıya daha çok ağırlık verecekler.
Evet.
Bu sene siz tekrar başlıyorsunuz Denizli Gençler Gücü olarak.
Evet.
Engel olduğunu düşünüyorsunuz. Yani kadın futbolunun önünde engel var, siz onun atılmasını istiyoruz dediniz. Nedir bu engeller?
Ya şöyle söyleyebilirim açıkçası. Şimdi futbol dediğimiz zaman aklımıza ilk başta erkeklerin oynadığı bir top oyunu olarak akla geliyor.
Evet.
Biz bunun kesinlikle sadece erkeklerden ibaret olduğunu olmadığını göstereceğiz açıkçası. O yüzden hedef olarak dediğim gibi çok güzel yerlere geleceğimize inanıyorum. Engel olarak da şöyle, kadınların erkeklerden daha başarılı olabileceğini göstereceğimize inanıyorum açıkçası.